Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslında sözün bittiği yerdeyiz diye bir cümle vardır. Ben de şu anda oradayım. Neyi, nasıl, niçin, neden konuşacağız, değil mi? Konuşmamamız gereken, artık susmamız gereken. Çünkü o kadar acı bir tablo var ki ortada ve o acı tablonun beceriksiz kahramanları var. Bu beceriksiz kahramanları artık konuşmaktan bıktım, sıkıldım, usandım arkadaşlar, usandım. Şimdi istesek de istemesek de benim yaklaşık işte 18 bin bir abone kitlem var. Bunun üçte biri sanıyorum herhalde bir aktif durumda veya yarısı aktif durumda diyelim. Bunlardan da işte yaptığımız sohbetleri 5-6 bin ortalama izleyenler oluyor. Ama diğer tarafta yalancıların, dolancıların, üçkağıtçıların, Galatasaray düşmanlarının, başka takımı tutup da Galatasaray üzerinden yalanlarla, dolanlarla işte abone alıp prim yapmaya çalışanların bizim 5 katımız, 10 katımız çok çok daha fazla aboneleri var, izlenme imkanları var. Ama ortada hep yalan dolan ve her cümleleri, her sohbetleri kesinlikle Galatasaray'a kazık atmak için, Galatasaray'a zarar vermek için. Belli ki onlar da kendi aralarında bir zorlu tezgahı yapmışlar arkadaşlar. Gelmişler bir araya ki bu tür sohbetleri yapanlar bakıyorum hep aynı klişe ifadeleri kullanıyorlar. Galatasaray yönetimi şöyle, Galatasaray yönetimi böyle. Efendim iyi anlamda körüklüyorlar, popofluyorlar, arada sırada vuruyorlar ama genelde hep öpüyorlar. Öte yandan Galatasaray şunu alacak, bunu alacak falan filan diye Galatasaray'a bir algı oluşturuyorlar. Bu bakın arkadaşlar, bu Rıdvan taktiğidir. Rıdvan bir transfer döneminde, yanılmıyorsam işte ta eskiden beri böyle de Adnan Polat dönemindeydi herhalde. Sürekli övüyor. Galatasaray'ın transfere ihtiyacı yok. Galatasaray şöyle, Galatasaray böyle. Bu Galatasaray uçar gider. Yani tam Ağustos aylarında falan bunları söylüyor. Uzatmayalım, biz de tam tersini anlatıyoruz, anlatıyoruz. Diyoruz ki Galatasaray'ın transfere ihtiyacı var, eksikler var, şu var, bu var diyoruz. Uzatmayalım arkadaşlar, transfer dönemi bitti. Galatasaray 2 maç sonra gümledi. Tabii çıktı bu arkadaş, tabii dedi. Galatasaray transfer yapmadı, ihtiyaçları vardı. Yönetim o kadar kötü, beceriksiz, bak yapmadı, etmedi. Olur mu? Bu transferler yapılmazsa bu takım nasıl başarılı olur? Daha 3 hafta önce bu takım uçar gider, bu kadroyla şampiyon olur falan. Abi bunların taktikleri budur yani. Hep bunu yaparlar. Şu anda siz benim kadar tabii bu alemin içerisinde olanları, dönen dolapları bilmiyorsunuz. Bunlar el ele vermişler. Her türlü üçkağıtçılığı, dalga, dümeni, senaryoyu Galatasaray'ın aleyhine olabilecek her türlü senaryoyu yazmışlar. Birilerinden de gerekli talimatı, taktiği de almışlar abi. İstedikleri gibi yürüyüp gidiyorlar ve Galatasaraylılara işin en acı tarafı Galatasaraylılara bunu yediriyorlar. Benim üzüldüğüm gerçek Galatasaraylı, damardan Galatasaraylı taraftar kardeşlerimize bunu yediriyor olmaları. Diyeceksiniz ki nereden biliyorsun yedirdiğini? Zaman zaman ilk zamanlarda bunların ortaya attığı dolmaları Bu kadar tecrübeme rağmen ben bile yer durumdaydım arkadaşlar. Sonra işi çözdük, araştırdık, baktık ki bunlar tek merkezden, tek elden idare ediliyorlar. Galatasaray'a sürekli çakıyorlar ve çakmaya da devam edecekler. Yer ve zamana göre ya popofluyorlar ya vuruyorlar. Popoflama dönemi Galatasaray'ın eksiklerini giderme dönemi. Diyorlar ki gerek yok, gayet güzel. Onlar da inanıyorlar. Aa bak işte medyanın kelli felli yorumcuları, şunları bunları bak nasıl övüyor. Artık biz bu takımla şampiyon oluruz diyorlar ve Galatasaray'ın olmayan başkan ve yönetimi buna kanıyor. Hocasına posta koyuyor. Hocası zaman zaman başka türlü dolmuşlara geliyor ki iş bittikten sonra, hani köprü geçildikten sonra transfer yapılmıyor. Hocaya gidiyor. Ya görüyorsun değil mi? Bak işte yönetime. Yapmadılar hoca. Sen ne yapacaksın ya? Şapkadan tavşan mı çıkaracaksın? Mucize mi yaratacaksın? Bunları söylüyorlar. Hoca da dolmuşa çabuk geldiği için ha ben bunları biliyorum zaten. Bunlar bana bunu kasıtlı yaptılar. Beni de yemek istiyorlar falan deyip hadi bakalım bir kavga kıyamet başlıyor. Ben bütün bunları gördüğüm için ki aylar öncesine geri gidin. 3 ay, 5 ay, 2 ay her neyse arkadaşlar geriye doğru gidin, sohbetleri tarayın. Dedim ki bunlar taktik yapıyorlar. Galatasaray'ı birbirine düşecekler. Bunların en büyük dertleri ki hatırlayın geçtiğimiz senelerde ki daha yakın zamanlarda Koç Ali kime sardı önce? Fatih Terim'e. Fatih Terim'in milli takım tazminatına sardı. Sicil dedi, o dedi, bu dedi, cezalar aldırdı. Bütün mesele o dönemde Galatasaray'ın başından Fatih Terim'i gönderebilmekti. Ve bunu yapmak için de televizyondaki Lavuklar Korosu'nun elemanlarını, kendi yalayıcı ve yancılarını sürekli kullandılar. Onların yorumları, yapılan bir takım böyle inanılmaz sohbetler var, konuşmalar var, değerlendirmeler var. Hep ortalığı bulandıracak Galatasaray başkan, yönetim ve futbolcularıyla teknik direktörü birbirine düşürecek türdendi. Nitekim ilk sene bunlardan pek başarılı olamadılar. Galatasaray şampiyonluğu kaptı ama geçtiğimiz dönemde bunda başarılı oldular. Galatasaray başkan ve yönetimi ve de futbol teknik direktör iyice birbirlerine girdiler. Birbirlerinin altına oydular. Ki dirayetli bir başkanda ve yönetimde olmayınca bu dolmaları yuttular. Ben yine o dönemlerde bunları sürekli anlattım. Bak sizi birbirine düşecekler, parçalayacaklar, bölecekler dedik. Camianın içerisinde bir kesim var, hain kesim. Onları zaten ele aldılar. Daha önce de söylemiştim. Hırsız içerideyse kapı kilit tutmaz arkadaşlar. Galatasaray'ın içerisinde Galatasaray'ın başarısız olmasını isteyen o kadar hainler var ki hal böyle olunca camia 3'e 5'e bölündü mü? Bölündü. Herkes taraftar ne diyor? Taraftar zannediyor ki işte Fatih Terim, futbolcular, yapılan transferler, yapılmayan transferler, bu iş olacak. Bu işin olmayacağını her geçen gün dilimiz döndüğünce anlattık. Sonra Fatih Terim'e bir takım eleştiriler yaptık. Dedik ki hoca bak sen yanlış yapıyorsun. Bunları bunları yapma. Şunları şunları yapma. Bunları yapacaksan o zaman bırak git. Çünkü yanlış yoldasın. Yanlış yoldasın. Bak önümüzdeki günler çok daha kötü olacak dedik.
Anlatamadık. Bizi herkes yanlış anladı. Sanki biz hoca bıraksın da gitsin modunda bir tipiz. Öyle bir az durumumuz yok. Benim Galatasaray'dan ne bir beklentim var, ne herhangi bir şekilde televizyonlarından, oralarından, buralarından program yapmakmış, oymuş, buymuş gibi bir derdim yok. Kapılarının önünden geçersem bir çay vermesinler, bir ihtiyacım olsa bir bardak su vermesinler. Ben Galatasaray televizyonunda 2 yıla yakın bugünkü başkan Mustafa Cengiz'le program yaptığım dönemde bile ben onların çaylarını bile içmedim. Hoş, o dönemin bazı şerefsiz yöneticileri bizim para aldığımızı söylediler ama ki öyle bir şey olmadığını çok rahatlıkla herkes biliyor yani. Her neyse arkadaşlar. Şimdi böyle bir dönem biz niçin söylüyoruz biliyor musun? Benim derdim şu da beni işte takip eden ne bileyim işte 17-18 bin kaç kişi varsa, ne kadar yorumlarımızı, sohbetlerimizi izliyorsa onlara karşı sorumluluğumu yerine getirmek. Onlar bana inanarak beni takip ediyorlar. Abi yorumlarını bekliyoruz vesaire. Ben de bunca yılın tecrübesiyle Galatasaray'daki bir takım üçkağıtçılıkları, rezillikleri anlatmaya çalışıyorum. Ve bunları söylerken de hep doğruları anlatıyoruz. Hayal ürünü şeyler değil. Yalanla dolanla Galatasaraylıları kandırıp bir yerlere getirmek istemiyoruz. Böyle bir şey yok. Olmamalı da zaten. Arkadaşlar her neyse Galatasaray bugün öyle bir yere geldi ki artık hadi çok hafif bir başlık veriyorum, flash bir manşet veriyorum. Galatasaray'ı kurda kuşa yem edenler utansın diyorum. Bakın arkadaşlar, kurda kuşa yem edenler, kurtların kimler olduğunu, kurtların uzantılarını bir takım çakalların, sırtlanların kimler olduğunu sizler benim kadar biliyorsunuz zaten. Kuşların kimler olduğunu biliyorsunuz. Şimdi sadece tabii kurda kuşa, bunun ötesinde bir kelime daha koyalım. O da şimdi hemen geldi aklıma. Kurda kuşa puşta yem edenler utansın diyelim arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum, Türkiye'nin en çok taraftara sahip kulübü olacaksın, en çok şampiyonluklar kazanan takımı olacaksın. Avrupa'da, hatta dünyada, ne Avrupa'sı, dünyada Türkiye'nin tek tanınan markası olacaksın. Drogba'lardan, Sneijder'lerden, Hagi'lerden bu tarafa inanılmaz kaliteli üst düzey yıldız futbolcuları getirmişsin. Ama geldiğin noktaya bak arkadaşlar. Bugün Galatasaray'a işte dediğim gibi kurda kuşa puşta yem edenler bunun hesabını mutlaka verecekler. Kim verecek? Bugünkü başkan verecek. Kim verecek? Bugünkü yönetim verecek. Kim verecek? Kusura bakmayın. Zaman zaman da Fatih Terim verecek. Şimdi şöyle bir durum var. Fatih Terim diyor ki arkadaşlar, ben kulübün efsanesiyim. Evet doğru. Geçmişte şu kadar başarı elde ettim, bu kadar başarı elde ettim. Kimseyi iplemem, diklemem. Ben ne diyorsam odur diyor. Çünkü başında güçlü bir başkan yok. Tamam. Kendince haklı. Öbür taraftan dönüyorsunuz Başkan Mustafa Cengiz Efendi'ye. O da diyor ki ben kulübün başkanıyım kardeşim diyor. Ben ne dersem o.
Şimdi o da bir kompleks içerisinde. Zannediyor musunuz ki onda kompleks ego yok? Biz program yaptığımız dönemlerde en çok konuşanlardan biri bendim. Çünkü hazırlıklı giderdim. Reklam aralarında, VTR aralarında şey yapardı. Hep siz konuşuyorsunuz da ben konuşmuyorum da bilmem ne falan diye böyle sürekli serzenişte bulunurdu. İstediği ekranda olsun, bilmem ne olsun falan filan. Tamam. Ve o dönemde yatırımlarını yaptı falan filan. Bu durumlara geldi. O günlerde başkanlık düşünüyordu. Her neyse. Ben başkanlığa Dursun Özbek'in karşısına çıktığı gün dedim ki sakın ha sakın bunu seçmeyin. Bakın yanlış yapıyorsunuz. Dursun Özbek'ten daha kötüsünü getireceksiniz dedik, anlatamadık. Efendim dönemsel olarak gelmiş, tamam o dönemde Dursun gitsin de kim gelirse gelsin durumu vardı. O gitti, bu geldi. Ve büyük bir çoğunlukla geldi. İnançla, istekle getirdiler ama tablo meydanda. Ben o günlerde bunları görüyordum. Çünkü 2 yıl biz adamla beraber program yaptık. Böyle Galatasaray yönetecek kalite, kapasite başka bir şey arkadaşlar. Karar vereceksin. Anında karar vereceksin. Ha böyle bir takım grafiklerle ben şunu yaptım. UEFA ile aramda bilmem ne vardı. UEFA böyle yaptı. Galatasaray'a zarar ettirmem. Şu kadar parayı bilmem nereye atmam. Kusura bakma abi. Galatasaray hiç kimsenin kar amaçlı aile şirketi değil. Bu futbol kulübünden söz ediyoruz kardeşim. Real Madrid dünyanın en büyük kulüplerinden biri, batmak üzereyken tesislerini sattı. Sattığı tesisleri kiraladı. Aldığı parayla gitti Zidane'ları, bilmem şunları bunları transfer etti. Anlatabiliyor muyum? Ronaldo'ları transfer etti. Real Madrid böyle kurtuldu. Sen küçülerek kurtulamazsın. Ben borç yapmayayım. Aman aman 3 lira borç yapsan ne olur, yapmasan ne olur? Efendim ben futbolcu almam. İşte Ünal Aysal'a niye çaktı gerizekalılar? Bir kesim gerizekalı. Efendim sen Drogba'yı niye getirdin? Sneijder'i niye getirdin? Ne oldu ki? Niye getirmeyeyim bunları? Bunları getireceğine gitseydin kulübün borcunu verseydin. Ama bugün hepimiz Sneijder'in Galatasaray'a verdiklerini, o köşeleri, bazı dallamaları nasıl uçurduklarını, galibiyetleri, Drogba'nın yaptıklarını, gelen şampiyonlukları ve en önemlisi şudur ya, Drogba çıkıyor, indiriyor kafayla, karlı bir gün abi, geliyor Sneijder'e vuruyor gol. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale yükseliyor. Kime atıyor golü? Juventus'a atıyorlar. Yanılmıyorsam Thierry Henry miydi, Trezeguet miydi birisi söylüyor. Diyorlar ki işte Galatasaray Juventus'u elemiş. Ya niye şaşırıyorsunuz diyorlar ya. Sneijder'in Drogba'nın oynadığı bir takımın Juventus'u elemesi kadar doğal bir şey olabilir mi? Olamaz. Arkadaşlar işte Galatasaray böyle buralardan geçe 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 geldi mi? Geldi. Geldi gelmesine ama karşısına başkan, yönetim, zaman zaman da teknik direktör çıktı. Yapmayın, etmeyin. Gomis'i niye gönderdiniz? Her şey Gomis'in gönderildiği gün başladı. Kırılma anıdır. Gomis'ten sonra gelen futbolculara bakın. İşte Mitroğlu'ndan, Andone'sinden ne bileyim bir sürü abuk subuk tipler geldi. İşte en son Falcao'su, Cagney'si geldi geldi. Hiçbirinden Galatasaray yararlanamıyor. Şimdi Söylenecek o kadar çok şey var, anlatılacak o kadar çok şey var ki bir takım gerçekler var. Çatır çatır ben söylerim bunları ama yer ve zaman meselesi arkadaşlar. Her şeyi benim prensibim şudur. Her şeyi yerinde ve zamanında konuşurum. Ama artık bizi de o kadar dengesiz hale getirdiler ki yeri ve zamanı şu anda artık tayin edemez durumdayız. Ben Galatasaray'ın bir iki bizi demek ki yani yalancı bahar hesabı aldatıcı sonuçlarından sonra bir hesap yaptım. Galatasaray devreyi dedim 45-48 puanla lider bitirir dedim. Abi ondan sonra bir başladı. Kendi sahanda Kayseri beraberliği, kendi sahanda Antalya beraberliği. Ondan sonra git Kasımpaşa'ya yenil. Ondan sonra git Karagümrük'e yenil. Git Konya'dan 4 ye. Ya yazıklar olsun. Bu ne? Bu ne? Tamam. Galatasaray'a kurtluk yapanlar, puşluk yapanlar var. Onları biliyoruz. Onların kim olduğunu biliyoruz. Federasyon senin karşında. Federasyon, hakemler senin karşında. O, bu senin karşında. Bunlara hiçbir şey demiyorum. Hani hep bir lafımız vardır. Kış kışlığını, kuş kuşluğunu yapacak, puş puştuğunu yapacak. Ama sen bunlara boyun eğmeyeceksin. Karşı tedbirlerini mutlaka alacaksın. Bu federasyon seni eziyor. Bu hakemler seni eziyor. Susmayın kardeşim dedim. Sürekli vurun kafalarına kafalarına. Siz hiç Galatasaray başkan ve yönetiminden federasyon aleyhinde bir konuşma gördünüz mü? Hakemler aleyhinde bir konuşma gördünüz mü? Aleyhinde bırakın. Adam ne diyor? Galatasaray'ı doğrayan hakemlerin üçü bir araya derbi maça veriliyor. Biz beyaz sayfa açacağız diyor. Hay senin canına, beyaz sayfa açacakmış. Olmaz. Olmaz. Böyle beyaz sayfa, beyaz sayfa nereye açıyorsun yani? İşte tabloyu gördünüz arkadaşlar. Nereden nereye geliniyor? Biz bunları söylüyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Hakemler sana sinek ikilisi muamelesi yapıyor. Aynen, aynen abi. Şu anda Galatasaray'a sinek ikili muamelesi yapılıyor. Kusura bakmayın. İşte foto. Bakın ben bu fotoyu biraz abartarak sizlere göstereceğim ama bakın arkadaşlar fotoya. Beşiktaş takımı Galatasaray'ı 2-0 yendikten sonra soyunma odasında Bay Sergen Efendi, işte hepsi beraber sevinç gösterisi yapıyorlar. Sergen'in yanında gülen, sırıtan tip de iki golün asistini yapan Bay Cüneyt Çakır. Beraber işte böyle kutlama yapıyorlar. Varın ötesini siz anlayın. Abartı belki ama maalesef gerçek bu. Şimdi diyorlar ki hakem ne yaptı? Kırmızı kartta haklı. Ha ben nerede bittim arkadaşlar? İşte maçtan sonra Fatih Terim'in, işte bu yüzden çok söylenecek şey var da söyleyebildiklerimi söyleyeceğim. Yer ve zaman bakımından. Açıklamaları beni bitirdi. Fatih Terim bir açıklama yapıyor maçtan sonra. Zannedersiniz ki karşı takımın teknik direktörü.
Ya da biraz daha ileri gidecekti. Beşiktaş'ın 2 penaltısı verilmedi. Bilmem ne oldu. Beşiktaş'ın hakkı yendi diyecek ya. Efendim Cagney'in atılması gayet doğalmış. Sen diyor kafa vurulacak topu ayakla gidersen seni atarlar diyor. Bu Galatasaray'a özgü bir şey değil mi? Kafa tamam. Kafa topuna ayakla gidersen atarlar. Ama arkadaşlar bir bakın bakalım, bir pozisyona bakın. Pozisyonu benden daha iyi hatırlıyorsunuz ama ben şimdi size göstereceğim. Cagney'in ayağı nerede başlıyor, nerede gidiyor? Bakın şimdi ayağın başladığı pozisyon. Fatih Terim bunları bilmiyor mu? Biliyor. Ayak burada başlıyor. Top kimin kontrolünde oluyor? Cagney'in kontrolünde. Cagney burada topa bakın. Bunun dahasını şurada daha net göreceksiniz arkadaşlar. Bir öncesi devam edelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın burada bir öncesi böyle başlıyor. Yani gördünüz biraz fotoğraf şey. Az önceki yere geleceğim şimdi. Öyle başlıyor. Ondan sonra burada daha net bir şekilde fotoğrafı göreceksiniz. Biliyorsunuz ama benim ilkel yöntemlerimle bir kere daha sizleri ikna etme adına gösteriyorum. Ne yapıyor Beşiktaşlı Uyanık? Bu topa burada hamlesini yaparken arkadaşlar, topa hamlesini yaparken o da geliyor ayağa. Ayak inince ayağı diyor geri çeksin. Adam zaten ayağı indiriyor. İndirirken kafasına aynen Emre Kılınç'ın atıldığı gibi şöyle bir temas. Burada niyet vardır. Burada sertlik derecesi vardır. O vardır, bu vardır değil mi? Yok arkadaşlar. Bunların hiçbirine dikkat edilmiyor. Nasıl Emre Kılınç şöyle bir temas var diye oyundan atılıyor. 2 maç ceza alıyor ve diyorlar ki kötü niyet, art niyetliydi diyorlar. Ondan sonra bütün tekmeler ayağa, bileğe, nereye dersi bacağa, her yere atılan tekmelerde iyi niyet var. Ama Galatasaray kötü niyet. Adam topa müdahalesini yapıyor. Adam kafayı getiriyor. Sen ayağını kaldır oradan. Sen topu uzaklaştırırken ben de kafamı senin ayağına getireyim. Kırmızı kart. Hoca diyor ki kırmızı kart. Niye? Çünkü Cagney'e kızmış belli. Öfkesi var. Sen bu Cagney'i zaten geçen sene Şamaroğlu'na çevirmedin mi? Oraya gönderdim, buraya gönderdim falan filan. Ama sizi Gomis'in ahı tuttu kardeşim. Gomis'in ahı. Siz Gomis'i haksız yere harcadınız. Adamın ahını aldınız. Gomis gibi son yıllarda Galatasaray'a böyle harbiden bir Galatasaraylı, kalpten bir Galatasaraylı gelmedi. Adam rekor kırdı. 29 gol attı. Başta o Abduş olmak üzere adamın hakkında yalan dolan. Efendim ne olmuş? Dursun Özbek şampiyon olursan, gol kralı olursan 500 bin euro vereceğim demiş. Ama bunu kağıda yazmamışlar çünkü adam çekip gitmiş. Zaten o adam da giden başkan da adam olsa zaten der ki ya ben doğru buna söz vermiştim. Tutun şunu alın 500 bin euroyu der. Zaten içeride 20 milyon alacağım var. Git sözünün arkasında dur bari. Yediler Gomis'i, gönderdiler. Ondan sonra bir sürü yok alan geliyor, yok basan geliyor, o geliyor, bu geliyor abi. Hiçbir şey gelmedi.
Ondan sonra biz transferi kapattık. Borç yapmayacağız dediler. Hani taraftara C yapıyorlar. Dalga geçiyorlar. Aynen bu yazın olduğu gibi. Sonra olduğu gibi. Ya siz Abdurrahim'e, Mustafa Cengiz'e bu işleri yap diye imkan verirseniz işte sonuç bu. Buralara geliniyor. Ne oluyor? Galatasaray rakipleriyle mücadele edemez hale getiriliyor. Hoca oyuncu istiyorum diyor. İstediği oyuncuları alamayınca morali bozuluyor. Bilmem ne yapıyor. Siniyor, çekiliyor. Ben diyor sizin gibi değilim. Ben diyor Galatasaray divan üyesiyim. Geçmişte şu kadar şampiyonluk aldım. Şunu yaptım, bunu yaptım diyor. İstediği gibi yönetime posta koyuyor. Başkana tavır yapıyor. Ona yapıyor, buna yapıyor. O da diyor lan ben Galatasaray başkanıyım. Öbür Abduş diyor ki ben diyor Galatasaray ikinci başkanıyım. Sen kimsin bana? Hadi bakalım girdiler mi birbirine? Kafa göz yardılar. Ya gelin yapmayın etmeyin kavgayı kesin dedik değil mi? Kenetlenin dedik. Ondan sonra bir iki tane tıraştan göstermelik. Hoca ben kimsenin yanında değilim, arkasında değilim gibi bir takım anlamsız konuşmalar. Sonra neyse abi her şeye rağmen bir araya geldiler. Sevindik, dedik ki oh dedik ya her şey yolunda diye de bir tweet geldi. Tamam dedik bunlar düzeldiler, akıllandılar, gerçeği gördüler. Ha, öbür taraftan Koçel'in vesairenin, dalga dümencilerin, Nihat abilerin, şunun bunun tezgahına gelmeyecekler dedik. Abi yok. 2 gün sonra yine birbirlerine girdiler. Tekrar bir şu oldu, bu oldu. Dedik ki tamam gelecek, Galatasaray düzeldi. Ve ben en son yaptığım sohbette de hatırlarsanız dedim ki kavgayı kesin. Kenetlenin Galatasaray şampiyon olsun dedik. Abi biz sanki bunları demedik ya. Biz bunları demedik. Yine girdiler birbirlerine. Yok İrfan Can'ı aldın alamadın. Ya İrfan Can alsan ne olacak, almasan ne olacak? Geç. Öbürü diyor ben borç yapmam diyor. Galatasaray'ın hiç borcu yok. İrfan Can gelir. Ya kardeşim yap ne olacak? Ya sen aile şirketi misin? Kâr amaçlı kurulmuş aile şirketi misin? Adamlar seni evire çevire marizliyorlar. Şimdi bakıyorsun Beşiktaş'ın aldığı kiralık olarak 3 kuruş parayı aldığı sağ beke sol beke bak abi, Rozier'le Raşit midir nedir işte bir onlara bakın. Bir de Galatasaray'ın sağ bekine sol bekine bakın arkadaşlar. Fener'den kovulma Şener Galatasaray'ın sağ beki. Öbür taraftan Saracchi. Ya ben parayı vereceksem, bir yabancı bir oyuncu alacaksam Saracchi gibi bir oyuncu ne? Ömer Bayram da yapıyor o kadarını zaten. Ne yapayım? Niye alayım onu? Şimdi örnek vermek için söylüyorum. Şu Fenerbahçe'den giden, şimdi Beşiktaş'ta olan Souza, golü atan Souza yalvardı Galatasaray'a alın beni dedi. Almadılar. Niye efendim? Fener'den kovulan alınmazmış. Al tamam güzel almadın, onu yaptın bunu yaptın. Gittin Etebo diye bir tane zavallıyı aldın. Ya ona futbolcu demek için 1000 şahit lazım. Ve bir bakıyorsunuz abi Etebo derbinin ilk 11'inde. Peki ben size soruyorum, hepinize soruyorum arkadaşlar. İsim isim kimseyi suçlamıyorum yalnız ha. Sadece gördüğüm eksikleri size soru olarak soruyorum yani. Peki Etebo geriye döndüğünüzde hangi maçta oynadı? Kaç maç oynadı? Sakat, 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 sakat derbinin ilk 11'inde. Taylan'ın yanına koyacaksınız. Hadi bununla çıktın. Gördün.
Gördün yürüyor. Ya değiştir kardeşim. Ya Erzincan'dan gol kralı diye Kerem diye gencecik bir oğlan geldi. Ya niye kullanmıyorsun? Öbür tarafta Rıdvan diye bir oğlan oynuyor, gol attırıyor, gol atıyor, orta yapıyor, bilmem ne yapıyor. Peki bunlar senin takımında niye oynamıyor? Galatasaray. Galatasaray'a soruyorum. Kimseye bir şey sormuyorum. Çünkü taraftar arkasında diye herkes istediğini yapıyor. Abi taraftar arkanda da taraftar kişilerden önce camiasının arkasında duracak. Peki neden oynamıyor? Kerem niye girmiyor oyuna? Babel giriyor. Babel koronadan çıkmış, bilmem ne yapmış, sağa ağır. Koysana 20 yaşındaki çocuğu aldığı gibi tay gibi gitsin. Yok, koymayacak. Onu koyacak, bunu koyacak. Ondan sonra biz bir şey sorunca niye bu oldu? Vay efendim söyleyemezsin. Beni kimse eleştiremez. Yönetim bilmem ne, öbürü bilmem ne. Ben İrfan Can'ı. Ya İrfan Can'ı alsan ne olacak? He? İrfan Can'ı alsan ne olacak? Bu kafa, bu anlayışla ne değişecek abi? Senin Omar'dan sonra ikinci sağ bekin kim? Linens. Niye oynatmıyorsun Linens'i? Şener'den ne aldın bugüne kadar? Şener sana ne verdi? Kaç maç oynattın Şener'i? Bir bakıyorsun Şener orada. Daha 20. dakikada sakatlandı. Ya ne ki adam? Adam da lastik patlayacak. Adam telmaşa. Kim söyleyecek bunları? İşte birileri çıkıp söyleyecek. Diyoruz ki bunları yeri zamanında söyleyelim. Şimdi yandan çıkma yapmayalım. Ama artık bizim yapacak bir şeyimiz kalmadı ki. Lastiği öyle patlattılar ki istedikleri gibi herkes at koşturuyor. Yönetim ben yapmam diyor. Öbürü ben isterim diyor. Öbürü gider yapıyor. Bana diyor futbolcu lazım bilmem ne diyor. Ben diyor böyle de götür. Ya böyle götürüyorsan o zaman niye ben İrfan'ı istiyorum dedin? Ya bir taraftan tribünü oyna, taraftara oyna. Öbür taraftan bilmem ne yap. Görevini tam anlamıyla yapıyor musun? Yok. Abi kavga yapmaktan düşünemiyorsun. Öbür adam çıkıyor. Ben dalga geçiyorum adamla Veli Efendi İmparatoru diye. Adam abi maçını okuyor. Gram gram okuyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Tedbir alıyor. Sen ne yapıyorsun? Saldım çayıra, Mevlam kayıra yapıyorsun. Abi bakın size bir örnek vereyim ya. Malatya Rize maçı. İlk yarı 1-0 bitti. Rize önde. Penaltıdan golü attı. İkinci yarıya çıkarken Hamza, Galatasaray'ın eski hocası Hamza 3 tane değişiklik yaptı. İkinci yarıya giderken tak tak 3 tane değişiklik yaptı. Ondan sonra Rize'ye 4 mü? 4 vurdu galiba değil mi? Abi maçı aldı. Bu hamleleri yapacaksın abi. Senin elinde 5 tane oyuncu değiştirme hakkı var. Niye değiştirmiyorsun? Neden kullanmıyorsun? Tamam çıktın. Hiçbir şey demiyorum. Etobon'la, onunla, bununla çıktın. Değiştir. Belhanda yürüyorsa değiştir. Arda yürüyorsa değiştir. Ama Feghouli'yi sen oraya aldınsa Feghouli'yi kullan.
Bu nasıl bir hocalık, nasıl bir anlayış? Taraftar benim arkamda, ben ne yaparsam olur, benim kredim hiç bitmez. Koca senin kredin kusura bakma biter yani. Sen beni bitirdin oku. Nasıl bir konuşma ya o? Efendim benim oyuncum. Ya senin oyuncun her şey güzel, tamam iyi güzel de kardeşim. Biri bana şunun hesabını versin ya. Senin oyuncun ne yaptı? O ayak oraya kalktı diye kafa gelen kafanın hiç mi orada payı yok bu işlerde? Şimdi arkadaşlar bakın başka bir şey göstereceğim size ve bu da son olsun. Şimdi göreceksiniz pozisyonu. Bunu biliyorsunuz zaten. Bakın pozisyona. Bakın. Bakın nasıl kesilmiş Galatasaray'ın pozisyonu. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Daha ne göstereyim? Aynı pozisyonları birkaç defa göstereyim de demek istediğimi şimdi anlarsınız. Ne demek istiyorum? Maçın daha 21. dakikası. Vay hakem şöyle yönetti, böyle yönetti. Oydu, buydu. Abi ben bu pozisyona nasıl laf etmem? Bu pozisyon maçın bütün senaryosunu değiştirir. Oğulcan topu alacak, gidecek. Bomboş pozisyonda işte görüyorsunuz. Gidecek. Ya defans kırmızı kart görür, ya kaleci kırmızı kart görür. Ya yası yok, Galatasaray öne geçecek. Öne geçtiği zaman maçın senaryosu senin lehine dönecek mi? Zaten bunlar denge maçları, ağır saha maçları. Böyle maçlarda eğer bu tür pozisyonlarda hakem benim aleyhime çalarsa, bütün ikili pozisyonları benim aleyhime çalarsa ve ondan sonra benim maçtan sonra hiç sesim çıkmaz. Ben sadece Cagney'in üstüne her şeyi yıkarsam, vay efendim Luyindama çok iyi oynadı. Luyindama'ya iki tane hata yaptı. Onu da onun üstüne çak. Öbürünü de Cagney'e çak abi. Senin hiç hatan yok. Senin hiç yanlışın yok. Sen zemzem suyuyla yıkandın. Ya senin Luyindama, Marcao defansta olmasa sana Beşiktaş 5 çakardı. 5, 5. Yeter. Taraftar arkamda diye bu ne şımarıklık ya? Bu nasıl bir teknik direktörlük? Yok abi böyle bir şey yok. Kusura bakmayın yani. Ondan sonra eleştirince eleştirdi diyorsunuz. O Luyindama'nın oynadığı futbolu efendim hata yapmış. Sen de önlemini alsaydın. El alemin Atiba'sı 70 yaşına gelmiş. Gidiyor çizgiden top çıkarıyor. Senin Etobon nerede? Nerede Etobon? Nerede? Ama keyif yapacaksın, zevk yapacaksın. Haftalardır forma yüzü görmemiş Etebo yok. Koy Ömer'i, koy onu, koy Kerem'i, koymazsın. Niye abi? Yönetime gider yapacaksın, yönetime çakacaksın, başkana çakacaksın, başkan sana çakacak, o ona çakacak. Birbirinizi yiyeceksiniz. Ha işte Galatasaray'ı kusura bakmayın kurda kuşa yem edeceksiniz. Devam ediyorum, kurda kuşa puşta yem edeceksiniz. Rezil edeceksiniz. Taraftar sizden bunun hesabını sorar arkadaşlar. Sorar. Gerçek Galatasaray taraftarı bunun hesabını sizden sorar. Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Bunları anlatmak, bunları söylemek zorundaydım.
Yeter ya, yeter. Şu Galatasaray takımı kadrosuyla, futbolcusuyla, onuyla, bunuyla kurda, kuşa, puşta yem olacak mı? Bir takım mı? Başkanı öbüründen korkar. Öbürü bilmem neyinden korkar. Öbürü laf edemez. Laf edersem adam servisimi alır. Öbürü benzinci bilmem neyinden korkar. Olan kime oluyor? Galatasaray oluyor. Camia içerisindeki hainler de kendilerini düşünüyorlar. Holding, herkesin holdingle bir iş ortaklığı var. Yazıklar olsun alayınıza ya. Alayınıza yazıklar olsun. Kan ağlayan gerçek taraftar. Kimse kimsenin arkasında durmasın arkadaşlar. Herkes Galatasaray için var. Galatasaray. Galatasaray yoksa kişiler önemli değil. Kusura bakmayın. Hoca çıkacak, benim futbolcum suçlu, benim şeyim suçlu. Peki senin yaptıkların ne? He? Senin verdiğin vermediğin kararlar, yaptığın tercihler, o futbolcuyu al, yedekte oturt, ona forma verme, buna verme. Ben adaletliyim. Ne adalet? Nerede adalet abi? Yapma ya, böyle bir adalet yok. Hala Babellerin bilmem nelerin peşinde koşuyorsun. Niye bu kadro bu kadar geniş? Bu yüzden bu kadar geniş. Eğer bunlar yaramıyorsa yarayanı getirip oynatacaksın kardeşim. Kadro bu yüzden geniş. Neyse arkadaşlar, burada kesiyorum. İnşallah benim dediklerim yani çok fazla böyle hani sinirliyim gerçekten yani. Kısa sürede bitirirler. Hani kenetlensinler, birlik olsunlar, beraberlik olsun. Galatasaray 5 puan ne ki, yine gelir yine şampiyon olur ama bu kafalarla, bu anlayışlarla Galatasaray'ı kurda, kuşa, puşta yem edenlerden bir hayır gelmez. Kusura bakmayın. İnşallah, inşallah derlenirler, toparlanırlar, akıllanırlar. Bunun için zaman var. Abone olalım, yayalım. Lütfen tekrar yeni bir sohbette buluşana kadar hepinize en içten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.